Bir diğer adı da Cemil Paşa Konağı olan Diyarbakır Kent Müzesi'ndeyiz. Muhteşem bir yapıyla karşı karşıya bırakıyorum sizi. Buyurun. Ve şimdi bu muhteşem yapının restoratörü hanımefendiyle beraberiz. Bakalım burada nasıl işlemler yapılıyor ve kimler gelip gidiyor. Önce kendisini tanıyalım. Merhaba, sizi tanıyalım mı?
E, merhaba, Aysel Aksüt ben. Cemil Paşa Konağı Kent Müzesi'nde restoratör konservatörüm.
Harika. Ee, bu, bu Cemil Paşa Konağı'nın böyle çok kısa bir tarihini sizden istirham etsem, e, kaç yıllarında yapılmış ortalama e, öğrenmek isterim.
Ee, Cemil Paşa Konağı bin sekiz yüz yetmiş sekiz ve bin dokuz yüz iki yılları arasında yapılmıştır. Ee, Ahmet Cemil Paşa tarafından yapılmıştır. yedi yılda tamamlanmıştır. Ee, Diyarbakır'ın klasik e, mimarisinin bütün özelliklerini taşır. Hani burası bir konaktan öte küçük bir saraydır. Çünkü e, üç bölümden oluşuyor. Müştemilat kısmı, e, selamlık bölüm ve haremli, harem bölümü. E, şimdi aha, selam harem diye ayırıyoruz ama iki e, avludan oluşuyor. E, dediğim gibi Diyarbakır'ın e, sivil mimarisinin bütün özelliklerini taşıyor. Bazalt taştan yapılmıştır. E, konak yazlık ve kışlık olarak kullanılıyor. Bunun dışında konağın şu anda restorasyondan sonrasında yirmi altı oda dört kilerden oluşuyor.
Oo, harika. Totali öyle mi?
Total, evet. Toplamda iki bin metrekare üzerine inşa edilmiştir.
Konak ne, ne zaman Büyükşehir Belediyesi'nin e, şeyine verildi, yetkisine verildi?
iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyonu tamamlandı. Kent Müzesi olarak halka açı, ziyarete açıldı.
Sanırım ailenin bu konuda bir şerhi var değil mi?
Evet, ailenin bu konuda şöyle bir şehri var, şehri var. Konak ya müze olacak ya da kültür sanata dair herhangi bir etkinliklerin olabileceği bir mekan olacak diye böyle şerh koymuştu.
Ne tür kültür ve sanat etkinlikleri yapılıyor burada?
Burada birçok kültür sanat etkinliklerine ev sahipliği yapılıyor. Bunlardan işte uluslararası gastronomi
Festivali.
festivali burada yapıldı. Çeşitli belgeseller çekildi.
Ben bir Memuzin e, oratoryumuna gelmiştim.
Evet, Memoz'un tiyatrosu burada yapıldı. Ve dünyaca ünlü Dosi Dosi'nin burada bir defilesi oldu.
Evet.
Def, evet, defile, defilesi yapıldı.
Oh, evet, evet.
T R T'nin belgeselleri oluyor. Ya da başka kanalların birçok e, klip çekimleri, birçok e, etkinliğe ev sahipliği yapıyor.
Çalışmalar oluyor.
Evet.
Burada müze olarak e, Ne kullanılıyor? Yani mesela atıyorum işte bazı yerlerde arkeoloji müzelerinde şurada hayvan müzeleri var. Burada müze olarak ne sergileniyor?
Ee, Diyarbakır Kent Müzesi, Kent Müzesi adından da anlaşılacağı gibi bu kente dair kentin geçmişi, hafızası, gelenek görenekleri, günlük yaşamda kullanmış oldukları objeler, mutfak eşyalarının sergilendiği bir mekandır. on bir temamız vardır. Bu on bir temanın işte Diyarbakır'da inanç ve inanışlar, Diyarbakır'da halklar, Diyarbakır'da eğitim, Diyarbakır'da sanat, zanaat, Diyarbakır'da sözlü yazılı kültür adı altında odalarımız mevcuttur ve bunda odalarda dokunmatik ekranlarımız, aynı zamanda panolarda da yeteri kadar bilgiler mevcuttur. Sadece bir oda özel Cemil Paşa ailesinin özel koleksiyonunun sergilendiği odamız vardır. Orada da Cemil Paşa ailesinin hibe ettiği objeler, malzemeler sergileniyor. Ailenin bize tahsis ettiği kişisel özel koleksiyon.
Kişisel.
Ve aynı zamanda o odada Şermin Hanım'ın, Şermin Hanım Ahmet Cemil Paşa'nın dördüncü kuşaktan torunu
Evet.
geçtiğimiz Temmuz ayında vefat etti. Pardon, Haziran ayında vefat etti. doksan dokuz yaşındaydı. Aynı zamanda dediğim gibi Şermin Hanım'ın kendisi için tasarlamış olduğu bin dokuz yüz kırk üç kırk yedi yılları arasında gelinliği mevcut, sergileniyor.
Evet.
Ee, yine e, Türkiye'nin ilk tasarımcıları diyebileceğimiz tasarım defterini sergiliyoruz yine özel koleksiyonda.
Ee, misafir portföyünüz nasıl? Yani mesela bu sene kaç kişi ziyaret etti burayı? Ee, nasıl kategorize ediyorsunuz yerli ve yabancı turist anlamında?
Ee, tahminen yıllık olarak yerli ve yabancı turist sayımız kırk binin üzerinde.
Hmm, güzel.
Evet. Yerli ve yabancı olarak e, öyle bir kategoriye ayırmadık ama sadece yerli değil yabancı turistler Avrupa'nın dışında uzak doğudan da çok kişi, e, çok misafirimiz, ziyaretçimiz oluyor. Yani toplamda e, yıllık olarak kırk kırk beş binin üzerinde ziyaretçi sayımız mevcuttur.
Çok harika. Peki Kent Müzesi'ni böyle Milli Eğitim Bakanlığı yahut bazı kurumlarla e, eş zamanlı çalışarak bir ziyarete açıyor musunuz? Tamamen atıyorum mesela. E, P T T personellerinin gelip ziyaret ettiği bir alan yahut Milli Eğitim'in e, şey, çocukların gelip ziyaret ettiği öyle bir e, şeyiniz var mı çalışmanız?
Ee, öyle Büyükşehir, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin turizm biriminin şöyle bir etkinliği vardı. İşte Diyarbakır merkez kö-, ilçeler ve köylerdeki okullar, ilköğretim ve lise öğrencileri belli dönemlerde e, müzemizi ziyaret ediyorlar, etmektedir.
Aa, çok harika. Bunu şey mi yapıyor? Belediye mi getirip götürüyor onları?
Belediyenin katkılarıyla, evet.
Aa, çok harika.
Belediyenin e, bütün tamamıyla e, desteğiyle sağlamış olduğu minibüs ya da bütün evet, aynen öyle.
Desteğiyle. Bütün ulaşımı belediye sağlıyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti. Bizim için bilgilendiriciydi. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim son söz olarak.
Eklemek istediğim şu var. Mesela burası tarihi bir yapı ve çok e, spesifik, kendine has, özel bir e, konumu olan bir yer. E, dediğim gibi yani burası ücretsizdir, halka açıktır. Müze gezmek isteyen ya da Diyarbakır'ı tanımak isteyen gelebilir Cemil Paşa Konağı Kent Müzesi'ne. Yine Kent Müzesi'nin, Diyarbakır Cemil Paşa Konağı Kent Müzesi'nin kendi bünyesinde bulunan Restorasyon Konservasyon Laboratuvarı mevcuttur. Bu da spesifik bir durumdur. Hiçbir kent müzesinde restorasyon konservasyon laboratuvarı bulunmamaktadır. Bizim restorasyon konservasyon laboratuvarımızda buradaki eserlerin, objelerin e, koruma, onarımı e, buradaki laboratuvarda yapılmaktadır.